Selamünaleyküm dostlar. Yine farklı bir projeyle karşınızdayım. Fırsat buldukça projeleri yapmaya çalışıyorum. Kanalımın ismini koyarken Mucit Dostum olarak seçmemin bir nedeni mucitlik ve dostluk bir arada olsun diye böyle bir düşünce içinde girmiştik. Videoya başlamadan önce bu konuda biraz konuşmak istiyorum. Kısaca, fazla lafı uzatmadan da bazı arkadaşlar projelerin kodlarını talep ediyorlar. Birçok projenin kodunu paylaşıyorum. Hatta geçen yaptığım bir RC araba vardı. Onun STL dosyalarını bile paylaştım. Kodunu paylaşmadığım bir tane proje vardı. Bununla beraber ikinci proje olacak. Ancak yapmak isteyen arkadaşlara yine her türlü yardımı yapıyorum. Yani kodun tamamını istemediği sürece şurasını nasıl yaptım, burasını nasıl yaptım diyen olursa bu arkadaşlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Instagram Mucit Dostum hesabından da herkes bu konuda yazabilir. Bu konuda dostluk kurmaya çalışıyoruz. Kurduğumuz arkadaşlarımız da var. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Bu projeyi yapmamızın amacı bir kardeşimizin talebi olmuştu bunu yapmamız için. Biz de yapmışken videosunu paylaşmayı istedik. Daha önce bir tane kuluçka makinesi beyni yapmıştım. Bildiğiniz üzere. Şu anki makinede görüyorsunuz herhangi bir tuş yok. Tamamen internet üzerinden kontrol etmeye çalıştık makineyi. Makinemizin içinde Nodemcu versiyon 1 kontrol kartı var. 4 tane röle, saat, RTC saat kartı var. Bir de sonradan eklemiş olduğum bazı komponentler var. Bunlara videonun sonuna doğru tekrar değineceğim. Önce özelliklerden bahsedelim. Uygulaması açınca zaten direkt bağlanıyor. Herhangi bir tuş olmadığı için kodun içerisine Wi-Fi adımızı ve şifresini girmiş olmamız gerekiyor. Açılınca zaten direkt başlatıyor. Önce açılışını bir görelim. Herhangi bir açma kapama tuşu yok. Fişini taktık. Bağlanmaya çalışıyor. Bağlanıyor, ekranı geçtikten sonra makine zaten direkt IP'sini görüyoruz. Burada hani yerel bir ağ kuruyorsanız IP çakışması olmaması için makinenin IP'sini de burada göstermiş olduk. Ana ekran genel olarak aynı. Makinenin bulunduğu gün, sıcaklık ve nemi gösteriyor. Yukarıda rölelerimizin açık ve kapalı olduğunu gösteriyor. Bu ekranı değiştirmek için uygulamamızı açtıktan sonra ana ekrandan saate basarsak burada saati görüyoruz. Süreç tuşuna basarsak makinenin hangi süreçte olduğunu görebiliyoruz. Rölelere basarsak da rölelerimizin açık veya kapalı olup olmadığını ekrandan görmüş oluyoruz. Tuşların biraz bir nebze olsun geç tepki vermesinin sebebi bağlantı tamamen ağ üzerinden ve Amerika tabanlı bir ücretsiz veri tabanından iletişim sağladığı için İnternet gecikmesinden dolayı hafif bir gecikme olabiliyor. Bu makinenin bir dezavantajı var. Bu tür gecikmelerden dolayı ve makinenin sürekli internete bağlı kalması gerekiyor. Bu gecikmelerin sağlayabileceği bir dezavantaj da yaptığımız makinenin son derece hafif, yani yavaş ısınıp yavaş soğuyan bir makine olması lazım. Nem cihazının da tekrar yine söylemiş olduğum gibi birdenbire nemi arttırıp birdenbire nemi düşüren bir sistemde bu makinenin kullanılmasını kesinlikle tavsiye etmiyorum kimseye. Ve makinenin sürekli olarak internete bağlı olması şart. İnternete bağlı olmadığı zamanlarda hata verme olasılığı %90. Hatta internetsiz çalışmaz diyeyim şimdiden. Diğer özelliklerine geçirsek ekranda gördüğünüz üzere sıcaklık ve nemi anlık olarak ve makinenin kaçıncı günde olduğunu anlık olarak görebiliyoruz. Makinenin diğer bütün ayarlarını da yine program üzerinden yapacağız. Makinede en başta söylemiş olduğum gibi herhangi bir tuş yok. Makinemizi açtık. İlk olarak tarih ve saatini ayarlamamız gerekiyor. Şu an ayarlı ama tarih saat değerlerini buraya girerek, yani makine zaten ayarlarda 2 tane 3 tane tuş var. Ayarları güncelle, genel ısı ayarları, saati güncelle, saat ayarları, ayarları temizle de fabrika ayarlarına dön diyebileceğimiz makinenin üzerinde kod kısmında gömülü olan ayarlara geri dönmesini sağladığımız bir buton. Bu değerleri girerken dikkat etmemiz gereken husus tam sayılar girmek. Yani alakasız gün değerine alakasız değerler sayılar girersek çok mantıklı olmayacak. Makine hata verebilecektir. Güne işte 31'den yüksek, yani 35-36 değerini vermemiz gerekiyor. Aya da işte 26-27 vermemiz gerekiyor. Bunlara dikkat ederek giriş yaptıktan sonra saati güncelle dediğimizde saatimiz güncelleniyor. Şu an saatimize tekrar dönelim. Ayarlı olduğunu görelim. Saatimiz ayarlı. 29.11 2020 13 11 saat. Saati buradan biz değiştirelim. Günü 30 yapalım görünmesi için. Ayı 11 yapalım. Yılı gene 20-20 yapalım. Saat çok değişmesin. 13-20 yapalım saati de. Değerlerimizi girdik. Saati güncelle dedik. Saat ayarlandı yazsın gördük. Saatimiz, tarihimiz ayarlanmış oldu.
Ana ayarlarımız tarihi değiştirince günümüzde bir gün olarak yukarı çıkmış oldu. Şimdi genel makinenin genel ayarlarına bakalım. Sıcaklık olarak gelişim sıcaklık, çıkım sıcaklık olmak üzere iki sıcaklık var. Şu nemi bir değiştireyim. Röleyi çok açıp kapatıyor. 60 yapalım. Gelişim sıcaklık makinenin ilk 18 gün olacağı sıcaklık. Çıkım sürecine geçtikten sonraki sıcaklık. Şu anki değerlere çok takılmayın. Bunlar makine test etmek için girdiğim değerler. Yani bunu 37.5 yapalım örneğin. 5. İşte bunu 37.4 yapalım. Bu değerler artık kullanıcıya kalmış. Sapma değeri makinenin bu değerlerden ne kadar yukarı ne kadar aşağı gideceği. Kalibrasyon bunu sıfır olarak kullanmanızı tavsiye ederim ama kalibrasyon makinenin yanlış ölçtüğünü düşünüyorsanız 0.1 şeklinde yani 1, 2, 3, 4 diye asla buna değer girmeyin. O kadar sapma olmaz. Yani o kadar kalibrasyon olmaz. 0.1, 0.02 gibi değerlerle ya da eksi 0.1 gibi değerlerle makinenizi kalibre edebilirsiniz. Nem yine gelişim nem, çıkım nem değerlerini girebileceğimiz. Çıkımda nem daha yüksek olacak, 70 gibi. Kalibrasyon gene aynı. Sapma değerini nemde aslında 0.1 değil de 1 derece ve hatta 3 derece yukarı 3 derece aşağı verirsek daha iyi olur. Viyolun döneceği süreyi saniye cinsinden, viyolun duracağı zamanında dakika cinsinden giriyoruz. Makinenin bulunduğu gün 3. Şu an bunu 1'e alalım. Makinemizi yeniden başlattığımızı varsayalım. 18. günde de gelişime geçtiğini kabul ederek ayarlarımızı bir güncelleyelim. Bakalım ne olacak. Ayarlar ayarlandı butonu geldi. Ayarlandı yazısını gördük. Makinemiz birinci güne geçti gördüğünüz gibi. Sıcaklık ve nem değerleri yeniden yüklendi ve makinemiz çalışmaya başladı. Ayarları temizle butonu da dediğim gibi makineye gömülü olan ayarların çalışmasını sağlıyor. Bu ayarları yükledikten sonra makinemizi bir kapatıp açmamızı tavsiye ederim. Ayarların daha sağlıklı kullanılması için. Yine ana ekrandan bahsetmediğim konular. Viyollerin burada, rölelerin burada açık ve kapalı olduğunu görebiliyoruz. Şuradan röleyi de görelim. Açık ve kapalı olduğunu görebiliyoruz. Havalandırma ve sıcaklık rölesi aynı röle. Yani şu ilk K4 ve K3 olan röleler eş güdümlü olarak çalışıyor. Yani Birbirinden bağımsız değiller ama bağımsız elektrikle çalıştırabiliriz. Yani birine 220 volt açıp kapatırken birine 12 volt bir fan takıp açıp kapatabiliriz. Ama açıp kapanma süreleri, zamanları aynı. Viyolun burada dönüyor mu duruyor mu olduğunu görebiliyoruz. Başka ekranda herhangi bir özelliğimiz yok. Genel uygulamayla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Zaten çok sade ve kullanışlı olabilecek şekilde yapmaya çalıştım. Uygulama bu şekildeydi. Sormak istediğiniz, eklenmesini istediğiniz bir konu olursa yine bana burada videonun altına yorum ekleyebilir veya Instagram Mucit Dostum hesabından yazabilirsiniz. Paylaşımlarınız gerçekten çok değerli. Projelerin gelişmesine olanak sağlıyorlar. Ben de zaten her şeyi bildiğimi iddia etmiyorum. Her şeyin en iyisini yaptığımı iddia etmiyorum. Bu tür projeleri geliştirirken birçok kaynaktan araştırma yapıyorum. Birçok arkadaşla görüşüyorum. Bilgi almaya çalışıyorum. Bu bilgiler sonucunda da bir kanıya varmaya çalışıyorum. Sonuç olarak bir oyun ortaya çıkarmaya çalışıyorum. Bunların çoğu hobi amaçlı oluyor. Herhangi bir işlevselliği olmayanlar da oluyor. İşlevselliği olan da oluyor. Dediğim gibi her şeyin kodunu ve nasıl yapıldığını paylaşıyorum. Yalnız iki tane videoda kod ve diğer proje şeyleri, proje açıklamalarını paylaşmadım. Bu konuda anlayışınızı bekliyorum. Makinede kullandığım kart konusunda biraz bilgi vereyim. Nodemcu 8266 ESP kartını kullandık demiştim zaten. ESP kartında yani biraz Arduino'ya göre pin çıkışı az. O yüzden buton koymak yerine butonu tamamen internet üzerinden kontrol ederek butondan tasarruf etmiş olduk. Ayrıca bu Nodemcu ile röle kontrol etmeye çalışan arkadaşlar olursa bu röleleri kontrol ederken bir şeye dikkat etmeleri gerekiyor. Bazı pinlere, yani özellikle benim gördüğüm 8. Dijital 8. pine röleyi bağlayınca modül açılırken sıkıntı yaşıyor. Bunun da sebebi röle pini, bağladığım pini açılışta artıya çekiyor. Artıya çekilince de bu modülün açılırken ki bazı modları var. Modül kendini bu modlardan birine alınmış olarak kabul ediyor. Yani orada bir algoritma koymuş aslında bu kartı yapan. İşte şu pini artıya, şu pini eksiye çekersen açılışta şu modda açılsın diye. Makine de kendini o modda algılıyor ve o şekilde açılıyor. Ben 8. pine röleye bağlarken arada bir tane transistör kullandım. Kullanmış olduğum transistör sayesinde de açıp kapatırken geri beslemesi, herhangi bir şekilde geri besleme almıyor ve kapanıp açıldığında güzel bir şekilde çalışıyor. Kasa zaten 3D tasarım. Bununla ilgili fazla söyleyecek bir şey yok. Tam olarak kapatmasını yapmadım. İçinde size bir göstereyim.
Şu şekilde röleleri burada zaten. RTC modülümüz, Nodemcu 8266 versiyon 1 kartımız, ekranımız ve I2RC modülümüz. Gördüğünüz üzere pinler çok sınırlı. Bu pinlerle bu projeyi gerçekleştirmeye çalıştık. Başarılı olacağını düşünüyorum. Yani makineye bağlayıp çıkım alacak kadar test edecek zamanım yok bununla ilgili. İnşallah arkadaş test ederse bize geri dönüşlü olur. Biz de sizinle paylaşırız. Yalnız dediğim gibi bununla makine yapmak, yani bir kuluçka makinesi yapmak her baba yiğidin harcı değil. Normal bir yani diğer bir önce yaptığım makine gibi değil. İnternetinizin kesintiye uğramaması lazım. İnternetinizin güzel, hızlı bir internetinizin olması lazım. Modeminizin de sıkıntı olmaması lazım. Gördüğünüz üzere bazen kendini kapatıp açabiliyor. Şu an modemden biraz uzaktayım. Bu kapatıp açma esnasında gecikmeler yaşanacaktır. Bu gecikme sırasında makine birden çok ısınır, birden çok soğursa yumurtalara zarar verecektir. O yüzden makinenin oldukça yavaş ısınan, yavaş soğuyan bir makine olması lazım ki bu cihazı kullanabilirsiniz. Ayrıca bunun da artı avantajı, dünyanın neresinde olursanız olun makinenizin sıcaklığını, nemini görebilecek ve kontrol edebileceksiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup yorum yazarsanız, paylaşımlar bizde, yorumlarınızı bizle paylaşırsanız gerçekten memnun olurum. Eleştirel ve katkı sağlayacak yorumları da her zaman dikkate aldığımı söyleyerek çok teşekkür ederim. Hayırlı günler.